Arkadaşlar bayrak yapma oyunumuza kaldığımız yerde devam ediyorduk. Gördüğünüz gibi geçmiş bölümde dünyanın en güzel bayrağı hangi bayraktı bebeğim? Söylemeye gerek yok. Bizim bayrağımız yani Türk bayrağı. Şimdi oyunumuza devam edebiliriz.
Tayland. Tayland'a gel.
Tayland'dayız. Evet, Tayland bayrağı birazcık karma çorman bir bayrağa benziyor değil mi kızım?
Hı hı.
Değişik bir bayrak. Oğlum neresini boyayacağım ben bunu ya? Dur şuradan boyayalım bir dakika. Sağına soluna. Ortadan ortadan aynen aynen oldu mu?
Olmadı.
Oldu diyoruz.
Çok kötü oldu.
%100 puan verecek. Bak ne vereceğini gör. Kaç verdi? 100 verdi, gördün mü? 100 ver oğlum.
0.
Tam 100. 10 numara bayrak yaptım. Hadi bakalım.
Bayrak.
Bakalım Yusuf'uma hangi bayrak geliyor? Nereye gidiyorsun yavrum? Koşturdu. Arnavutlu.
Türkiye. Armutlu.
Arnavutluk.
Arvut.
Arnavutluk. Armut'tan gelsin aklına, anladın mı?
Armutlu.
Orada çok armut yetişiyormuş.
Armutlu.
Oranın adını ne koymuşlar?
Armutlu. Armutlu.
Armutlu değil kızım. <laughs> Armutlu değil kızım. Armutlu çok farklı bir şey. <laughs> Burası Arnavutluk. Tamam mı? Arnavut çok
Bura Armutlu, ora Amrutlu.
armut çok yetiştiği için armut.
Amrutlu. Burada armut yetişmiyor. Burada çok zeytin yetişiyor.
Kızım ben Arnavutluk'tan bahsediyorum. Arnavutluk bir ülke bebeğim.
Armutlu.
Şimdi nereye? Bir dakika tamam var.
Armutlu.
Arjantin. Tamamen deniz kıyısında olan bir yer. Arjantin Brezilya bayrağıyla başladı. Brezilya da bunun dibinde zaten. Komşular bunlar birbirlerine. Ortayı boyayacaktık. Ayvayı yedik.
<laughs>
Abicim olmadı bu iş. Anam. Biraz daha boyama şeyde şu ortasındaki ne öyle güneş gibi. Beyaz bayrak ver bana. Bakalım bir daha belki bir şeyler gelirse şey ettirebiliriz ya. Geldi. Şimdi yarısını boya bakayım. Ay gene bozuldu bayrak. Bozuldu mu?
Bozuldu.
Bozuldu bayrak sürüşümde ya.
Bozulmadı ya.
Tam ortadan ver ayarı. İşte bu. Ortadan geldi. Arjantin bayrağını yapıyoruz şu anda. Attı yavrum, kaç verdi? 100 verdi.
1.
Çok iyi. Aa, biri 84, birisi 100.
0. 0.
100 yazıyor kızım orada. İstediğin kadar.
0 yazıyor.
Nereye geldi? Molisa. Kocaman toprakları zamanında efsanelerdi ama eski gibi değiller artık.
Oo bak. Kötülük iyilik. O benim kolyem var. Hilal ablamın da takımı var.
İşte adam demiş bayrak yapalım demiş. Bunu da konuşmak istemezdim. Ne bulduysa atmışlar bayrağın üstüne. Çıkmış işte bunların bayrağı ortaya. Soldan. Soldan baskıyı yap. Ayvayı yedin. Ama %80'le geçtin. %80.
Oo, kenarında beyazlık vardı ama.
Niye?
Kenarında beyazlık vardı. Nereye geldik? Dünyayı tamamlıyoruz.
Açık olmuş.
Azerbaycan. İşte bu. Allah! Kardeş ülkemiz bizim. Boyun 1.50 olsa da benim seni uzatırım 1.50 miydi? Sen onu bilmiyorsun değil mi? Bakıyor yüzüme babam ne diye diye. <laughs> Şimdi ne bunların hepsini ben toplayabileceğim. Sonra da bayrağımına yaparacağım. Ha? Onlar öyle konuşuyor.
Niye alıyorsun?
Ortadan evet. Evet. Boya boya. Kardeş ülke tabii kızım, bilmiyor musun? Topla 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 topla.
Biliyorum.
10 numara yaparım. İşte bu. Obay. Ver bakayım 100. Bunu yapmama ihtimali söz konusu bile olamaz. Aha nereye geldik? Şili.
Şili.
Arkadaşlar full deniz kıyısı. Adım atıyorsun deniz. Adım atıyorsun deniz. Full denizdesin. Kızım. Aynen çok. Sağdan TikTok değil. TikTok etti adamları ya. Adamların güzelim bayrağını TikTok'a çevirdi ya. Vallahi seni geçirse. Vallahi el bezi yaptın adamların bayrağını gerçekten ya. Ne alıp veremedin var Şili'yle senin ha? Bir sıkıntı mı yaşadı Şili'yle? Oğlum şuradan ortadan boya tamam.
Baba, biz Şile'ye gidebilir miyiz?
Bir şey verme daha bana. Gideriz tabi. Uçarız uçakla.
Şile bizim kardeşimiz mi?
Şili yok. Uzaktan değişik. Bizle alakası olan bir ülke değil. Boya bakayım şunu.
Orada Türkler var mı?
Var tabi kızım. Her yerde Türk yaşıyor. Boya yavrum. Ay yarısı olmadı ama olsun. İdare edin arkadaş yani. Bunu yaptığımıza şükredin. Bayrağın bir kısmı fazla kırmızı. Nereye gidiyoruz? Hırvatistan. Sadece maçlardan tanıyoruz. Başka bir yerden tanımıyoruz. Milli maçlardan bildiği bir kadar yani.
Bu bizim başkanımız. Bu bizim kardeşimiz.
Biz tanımıyoruz kızım bunları. Biz fazla bir şey yok yani bunlarla. Toparla bebeğim. Bayrağını düzgün yap adamların. Saygısızlık etme bayraklarına. Başka bir şey istemiyorum. Evet, ne yapmaya çalışıyorum mesela? Evet. Allah aşkına ya. Harry Potter Ejderha Okulu'na gidiyoruz sanki ha. Bu ne yani? Gözünü seveyim ya. Oğlum ben bunun neresini boyayayım? Şurasını boyayayım bari. Kesme. Mavi. Şuradan boya. Şunu ver. Birazcık baskı hatası oldu şurada yeşillik ama idare edin yani işte. Onu da göz ardı edin. Evet.
Orası sıfır olacak.
Devamı güzel. Orada %100 verdi. Koş canım. Nereye? Belçika. <laughs> Evet, Afrika'yı yiyip sömüren Belçika'ya geldik arkadaşlar. Adamların top çikolatalarını cukka cukka midelere indiren Belçika'ya geldik. Biliyor musun sen Yusuf'um?
Belçika çok kötü. Evet biliyorum. Belçika yapıyor bunların hepsini.
Evet, aynen Belçika yapıyor. Medeniyet işte. Devam et kızım, toparla. Ay, ne yapıyorsun kızım?
Belçika'yı çirkin yapmak istiyorum.
Adamların bir tane dikili çikolata ağacı yok ama dünyaya çikolata yolluyorlar. Garip mi? Acayip. Ne yaptın?
Hak etsinler.
Evet, hak ettikleri için. <laughs> İsrail bu kadar olmaz ama ya. Belçika bayrağını yaptık arkadaşlar.
Polçika, polçika.
Alsınlar. Çikolata üretmeye devam etsinler. Hadi bakalım yürüyün. Ne verdi? %100. Meksika! Kaçakçılıkta bir numara bunlar.
Amerika yapmışız.
<laughs> Bunlar Amerika'ya kaçmak için her türlü yolu deneyen vatandaşlar.
Amerika'da. Baba Amerika'dalardakiler gibi. Amerika'daki insanlar.
Bunlar farklı kızım. Meksika bunlar. Bunlar Meksika.
Amerika'dakiler.
Bunlar Amerika'ya.
Bir şey soracağım. Hayır.
Ha. Ne var şurada?
Amerika var ya. Amerika.
Ver bakayım. Oldu mu? Baskıda kayıklık oldu birazcık ama Meksika bayrağı bizi geçiriyor mu? Evet, geçiriyor, %88.
Onlar da birleşir 100.
Nereye gidiyoruz? %28'ini Küba. Küba, Küba yani. Fazla konuşmak istemiyorum hakkında.
Siz hiç kötü Güme'ye gittiniz mi Güme'ye?
Güney ya.
Güma. Yani Küba.
Küba, Küba.
Küba.
Küba. Oğlum boyasana, niye bekliyorsun?
Kuba. Kuba.
Şunu da boya. Yırtma benim bayrağımı.
Baba. Baba. Baba.
Şurayı da boya. Evet. Şimdi ortadan geçiriyoruz bunu.
Küba baba.
Çok iyi. Kırmızı. Yıldız baskısını ver. Evet. Bu bayrak da hazır. Finish diyoruz. Tabii ki bu bayrağı da 10 numara çizdik. Mısır. Piramitler. Evet işte bu.
Piramitler iyi mi?
Piramitler. Mısırlı bunlar kızım. İyiler yani bunlar da. Şuradan al.
Ama onlar...
Ay, bayrağımı kesti. Ortadan ver bakayım beyazı.
Türkiye bayrağı en güzel bayrak.
En güzel bayrak bizim bayrağımız.
Sürekli <laughs> onu seçin.
Hep onu istiyoruz. Onu yapmak istiyoruz. Oğlum arkamıza kuyruk gibi dikildin de ben seni nereden bulayım boyayacak boyayı? Şuradan gel bakayım. Tamam, güzel boyadı.
TikTok rengi oldu. Siyah mavi.
Siyah. Ortadan beyaz. Lütfen yap bunu. Evet tamam, devam edelim buradan. Çok iyi, atla.
Japon!
Ne Japon'u kızım? Yuvarlak değil ki. Ya o yuvarlak ve beyaz.
Japon çok severim.
Kırmızı. Ya güneşle beyaz şeyin üstüne koyulmuş gibi düşün. Nereye gidiyoruz? Koş bakayım. Fransa! Hadi bakayım. Ah sizi Fransa sizi. Bunlar da Afrika'yı çok severler. O kadar severler oradan çıkamıyorlar.
Hayır.
<laughs> Doldur yavrum bayrakları. Fransa sizi Fransa. Hadi bakayım boyayayım bari. Boyamam da. Neyse. Boyadık artık.
Boyaman da birazcık kötü olsun da.
Sevmem kendileri. İşte, neyse yani. Oynayalım da devam edelim.
<gasps> Apı ne?
Avrupa Birliği.
Niye Avrupa yazmamışlar? Apı yazmış.
AB yazmışlar. AB.
AB.
Boya bakayım.
ABK. O.
Boya evet. Bizi almaktan korkuyorlar çünkü <laughs> nüfusumuz çok fazla olduğu için.
Onlar güçsüz.
Avrupa Birliği nedir kızım ya? Onlar bize katılsınlar. Yemişim Avrupa Birliği'ni. As bayrağı yallah. Buraya koymuşlar işte her ülkenin simgeleyen yıldızları. Grönland. Buzlarla kaplı.
Buzullarda hiç kimse yaşamadığı için biz orayı seviyoruz.
Soğuk musun? Yo, yaşayan insanlar var gene orada kızım.
Artık.
Biz kimseye zarara dokunmayan ülkeleri seviyoruz, anladın mı? Diğer o söylediğim ülkeler he?
Ara dokunuyor mu? Ara dokunuyor mu?
Bunlar kendi halinde takılıyorlar ya. Oğlum ne oldu? Ayda! Birazcık beyazda bir kayma var ama baskı hatasından olabilir. %88. Güzel.
%83.
Hangi ülkeye gönderiyorsun bizi?
%83. Kör müsün? %83.
Portekiz. Burada Cristiano Ronaldo'ya selamlar yolluyoruz. Kendisi çok beyefendi bir oyuncu. Devam edelim bakayım. Şunu da al bakayım. Evet, Portekiz bayrağını yapacağız şimdi. Şuraya gel. Evet. Kırmızıdan ver yavrum. Kırmızıdan ver. Biraz daha yandan kırmızı ver. Daha boyama lütfen. Sen de bana gelme.
Havaya yüklen.
Şuradan gel. Aa, sağdan. Evet, Portekiz bayrağını da yaptık. İndir yavrum aşağıya. Evet. Kaç? %100. Güzel. Bakalım şimdi hangi ülkeye yolculuğumuz çıkıyor? Bas. Nereye? Kamerun. Ya bunlar var. Ben Afrikalılara çok üzülüyorum ya. Gerçekten ya. Suları yok, evleri yok, elektrik yok, yok hiçbir şey yok ya. Gerçekten bu Avrupa diyorum. Şey yapan Avrupa bunları üzülüyorum.
Avrupa'da mı yapıyor?
Kızım bunlar neyi varsa ellerinden alıyorlar, anladın mı? Anladın mı neleri var? Bunlar güçsüz ülke oldukları için ellerinden her şeylerini almışlar. Afrika'da su kuyuları açılıyor. Onlara biz Kurban Bayramı'nda onlara yardımlar gönderiyoruz, ediyoruz. Orada çok fakir insanlar var arkadaşlar. Halimize şükredelim. Ülkemizi sevelim. Arkadaşlar bugün aralarındaki en güzel bayrak hangisiydi?
Türkiye.
Türkiye yoktu kızım. Azerbaycan'a bayrağı vardı. Umarım da kardeşlerimiz oradaydı.
O da Türk.
Evet işte bu çak be.
Adamsın sen adam. Bu tarz oyunların gelmesi için ne yapalım?
Ben abone olmayı unutmayalım.
Böyle kalalım.
Sevgiyle.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.